Gelecek bazen altın çağ gibi görünüyor, bazen de tam bir kabus. Bir yanda yapay zekâ bizi yıldızlara taşıyabilir. Diğer yanda tek bir virüs bütün uygarlığı bitirebilir. Kulağa korkutucu geliyor, değil mi? Peki ya sana desem ki bunların hepsi bilim insanlarının ve düşünürlerinin tartıştığı gerçek senaryolar? Bugün insanlığın önünde duran 10 farklı geleceği konuşacağız. Ve sonunda karar senin olacak. Bizi hangi gelecek bekliyor? 10 numara yapay zekâ sıçraması. Bugün kullandığımız yapay zekalar yazı yazıyor, resim çiziyor ama hepsi hala birer araç.
Ses üretiyor.
Peki ya bir gün araç olmaktan çıkıp kendi kararlarını vermeye başlarlarsa? Bilim dünyası bu noktaya AGI, yani genel yapay zekâ diyor. AGI seviyesine ulaşmış bir makine yalnızca soruları yanıtlamayacak. Amaç belirleyebilecek, plan yapabilecek ve kendi çıkarını koruyabilecek. Orduları yöneten, ekonomiyi denetleyen, seçimleri etkileyen sistemleri düşün. Bugün algoritmalar yalnızca tavsiye veriyor. Yarın belki de bizden habersiz milyonların kaderini belirleyecekler. Ya onlar bizden daha akıllıca kararlar almaya başlarlarsa? Geleceğimiz kendi icadımız tarafından gölgelenebilir. Soru şu: onlar bize ortak mı olacak yoksa efendi mi? 9 numara bilgi kirliliği ve deepfake çağı. Eskiden gözlerimle gördüm en güvenilir cümleydi. Bugünse hiçbir şey yeterli değil. Deepfake teknolojisiyle bir liderin sahte konuşması üretilebiliyor. Bir bilim insanının itirafı saniyeler içinde kurgulanabiliyor. Bir seçim, bir savaş ya da bir toplumsal harekat sahte bir görüntüyle yön değiştirebilir. Ya insanlar gerçeği yalanla ayırt edemez hale gelirse? Bu durumda insanlar kimin dost, kimin düşman olduğunu bile bilemez. Devletler sahte haberlerle birbirine girebilir. O zaman en değerli kaynak altın, petrol ya da veri değil, güven olacak. Ve güveni kaybettiğimizde uygarlığın çöküşü bir depremden değil, bir videodan başlayabilir. 8 numara gen düzenleme toplumu. CRISPR teknolojisiyle bilim insanları genetik hastalıkları silmeye başladı bile. Kanser, felç, kalıtsal rahatsızlıklar belki de tarihe karışacak. Ama iş ya bununla kalmazsa, zenginler tasarım bebekler üretmeye başlarsa ne olacak? Daha uzun boylu, daha hızlı, daha zeki insanlar. Bir sporda, bir iş görüşmesinde, bir sınavda sen onlarla nasıl rekabet edeceksin? Şimdi hayal et. Üniversiteye girerken yalnızca zekan değil, genetik profilinde ölçülüyor. İşe alınırken CV'den önce DNA sonuçları soruluyor. Tıp, insanlığa bir devrim sunuyor. Ama belki de bunun bedeli biyolojik eşitsizliğin yepyeni bir çağını başlatmak olacak. Hastalıklar kaybolacak ama insanlık yeni bir kast sistemine sürüklenecek. 7 numara İklim eşik noktaları. Çoğu insan iklim değişikliğini yavaş bir süreç sanıyor. Oysa gerçek çok daha sarsıcı.
Bilim insanları eşik noktalarından söz ediyor. Geri dönüşü olmayan kırılma anlarından. Grönland buz tabakası çökerse deniz seviyesi metrelerce yükselebilir. Amazon ormanları yok olursa dünyanın akciğerleri susabilir. Ve bu değişimler yalnızca kutuplarda değil, şehirlerin kalbinde de hissedilecek. İstanbul, New York, Şangay gibi kıyı şehirleri sular altında kalabilir. Ya bu domino taşları aynı anda devrilirse? Milyonlarca insan göç yollarına düşecek. Gıda üretimi duracak, çatışmalar çıkacak, tarım alanları çölleşecek, temiz su bulunamayacak hale gelecek. İklim krizi sadece sıcaklık meselesi değil, uygarlığın temel direklerini sarsacak bir tehdit. 6 numara Asteroid çarpma tehdidi. Dinozorların sonunu getiren şey bir göktaşıydı. Bugün NASA gökyüzünü izliyor ama milyonlarca küçük asteroid hala takip edilemiyor. 2029'da Apophis isimli dev bir asteroid dünyaya tehlikeli derecede yakın geçecek. Olası bir durum için şimdiden senaryolar hazırlanıyor. Saptırma, parçalama, yön değiştirme ama bu planların hiçbiri denenmedi. Ya hesaplar tutmazsa? Bir şehrin üzerine düşen kaya parçası yüzlerce nükleer bombadan daha etkili bir yıkım yaratabilir. Üstelik bu sadece fiziksel bir yıkım olmaz. Ekonomi çöker, gıda zincirleri kırılır, küresel bir panik başlar. Tarihin en büyük uygarlıkları bile doğal felaketlerle çökmüştür. Bir asteroid çarpması modern çağın en kırılgan anında bizi hazırlıksız yakalayabilir. Gökyüzüne baktığımızda yalnızca yıldızları değil, potansiyel kıyamet taşlarını da görüyoruz. 5 numara Nano imalat ve akıllı malzemeler. Hayal et. Her evde küçük bir cihaz var ve istediğin her şeyi üretebiliyorsun. Yemek, ilaç, hatta silah. Bu teknolojiye nano imalat deniyor. Açlık bitebilir, kıtlıklar sona erebilir ama aynı cihazlarla kitle imha silahları da üretilebilir. Bir ülke diğerine ambargo koyduğunda üretim durmayacak çünkü herkesin elinde kendi fabrikası olacak. Ama ya bu bolluk kontrolsüz bir silahlanma yarışını tetiklerse? Düşünsene, her garajın içinde minik bir fabrika var. Herkes istediğini basabiliyor. Bu bir yandan özgürlük gibi görünürken bir yandan da güvenlik anlayışımız tamamen çöker. Nano imalat insanlığı ya en huzurlu çağa taşıyacak ya da kontrolsüz bir kaosa sürükleyecek. 4 numara Füzyon ve bol enerji çağı. Bilim insanları onlarca yıldır güneşin enerjisini dünyada üretmeye çalışıyor. Eğer başarırlarsa enerji neredeyse sınırsız olacak. Enerji bolluğu uygarlığı ikinci bir sanayi devrimine taşıyabilir. Ama şunu unutma. Enerji ne kadar artarsa onunla yapılacak hataların bedeli de o kadar büyük olur. Füzyon çağı belki de nükleer silahların çok daha ucuz, çok daha güçlü versiyonlarını doğurabilir. Ya bu sınırsız enerji yanlış ellerde kullanılırsa? Ucuz enerji yalnızca medeniyetleri değil, savaş makinelerini de besleyebilir. Füzyon insanlığa cenneti vaat eder ama yanlış kullanılırsa cehennemin kapısını da aralayabilir.
Güneş fırtınaları ve küresel çöküş riski. 1859'da yaşanan Carrington olayı telgraf hatlarını yakmıştı. O günün teknolojisi basitti. Bugünse her şey elektriğe bağlı. Ya böyle bir fırtına bugün olursa? Elektrik şebekeleri günlerce, belki aylarca devre dışı kalabilir. Hastaneler kapanır, bankalar donar, şehirler karanlığa gömülür. Ve en korkutucu tarafı, buna karşı neredeyse hiçbir savunmamız yok. 2 numara. Ay ve Mars yerleşimleri. İnsanlık ilk kez başka bir dünyada yaşamaya bu kadar yakın. Ayda üs kurma, Mars'ta koloni, bunlar artık film senaryosu değil, devletlerin ve şirketlerin hedefi. Uzayın sahibi kim sorusu şimdiden masada. Ve unutma, dünyada ulusların sınırları bile büyük savaşlar çıkardıysa, Ayda ya da Mars'ta çıkar çatışmaları çok daha şiddetli olabilir. Üstelik bu koloniler dünyadaki krizlerden kaçış için bir sığınak da olabilir. Belki de geleceğin en büyük savaşları gökyüzünde başlayacak. 1 numara. Zombi senaryosu. Zombi deyince akla filmler geliyor. Ama doğada bunun örnekleri var. Bir parazit karıncaları kontrolsüz hale getiriyor. Kuduz insan beynini değiştiriyor. Ya bu mekanizmalar insanlara uyarlanırsa? Bir virüs insanları saldırgan, bilinçsiz ve tehlikeli hale getirirse toplum kaç gün dayanabilir? İlk günlerde televizyonlarda önemsiz salgın diye geçer. Ama bir hafta içinde sokaklar boşalır, yollar kapanır, hastaneler yetersiz kalır, kolluk kuvvetleri düzeni sağlayamaz. Acil durum planları hızla çöker. İnsanlar birbirine düşer. Zombiler belki popüler kültür ürünü. Ama biyolojik felaketler uygarlığımız için en gerçek kabuslardan biri olabilir. Çünkü bazen en korkutucu şey bilim kurgu değil, doğanın kendisi olur. Gördüğün gibi geleceğimiz hem umut dolu hem de korku.